Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Legion TD 2 oynuyoruz. Dereceli yeni sezon derecelerini atıyorum. Bu dördüncü dereceli maçımız. İlk 3 maçı win almıştık. Bakalım bu maç nasıl gidecek. Karşıda elmas var. Bir de gümüş vardı sanırım. Pire girmişler. Umarım çok kötü ezilmeyiz.
Welcome to Nova.
Pireler çünkü sıkıntı çıkartabiliyor. Bakalım özelliğimiz ne? Büyücü var, alacaklı var, koruyucu melek var. Büyük ihtimal büyücü seçeriz. Onun haricinde bakalım nelerimiz var. Bakalım bakalım bakalım. %100 savaşçıyı bırakıyoruz. Deniz yılanını banko alıyoruz. Kutsal intikamcı keçi yapıp kutsal intikamcının buff'ını açabiliriz. Ama şu an bize önden gidecek bir tank lazım. Şöyle şöyle yapabiliriz. Çünkü zaten delici hasarımız var. Sağlam bir şekilde. Bize bir tank lazım. Bizim adam sadece bir kere yaşarsın aldı. Nasıl yaparız, nasıl yaparız? O zaman direkt intikamcı oyunu oynayacağız. İntikamcıyı arkaya. Deniz yılanlarını da şöyle öne yerleştireceğim. Şöyle güzel gibi. Şuraya atsam. Şuraya atsam. Şuraya ağacı koysam. Arkaya da yerleştiririm. Şöyle yapalım. Direkt krala basalım. Bu bizi 4 wave boyunca tutacak. Şöyle olabildiğince işçi basalım. Adam da direkt income için kralını yükseltti. O bura bir tık sıkıntı. Bir tık sıkıntı. Attack speed diyor. Yeni gelen özelliklerden birini almış. Buff'lardan. 8.5 attack speed. Değişik. 145 buraya harcamış. Yanlış hatırlamıyorsam bu da 50 altında 200 altında buraya harcamış. Bir işçi basmış. Ama Cüce Bankası'nı kullanarak altın kasmayı planlıyor büyük ihtimal. Onun için olabildiğince adama yollamak yerine kralıma upgrade'lemeyi yollayacağım bütün mityumumu. Çünkü karşıya income olarak gitmesin. Bizim adam da aynı şekilde davranıyor.
İşe yarar mı? Usta Zihin zımbırtısını seçmiş ama ne bileyim. Damage reduction alıyor. 8.5 attack speed alıyor. Ona vermek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Hemen şöyle kralı güçlendirmeye devam edelim. 20 yetişmeyebilir ama bu bizi idare eder. Bu wave'de bir şey yollarsa ya krala basarsa 4. wave'i bu çok rahat tutar. Onun için birim basmayacağım. Eğer bu wave bir şey yollamazsa 2 işçi basmak yerine bir işçiye düşüreceğim. Çok güzel. Bastık. Tam yolladığı için bir şey basmıyorum. Direkt 2 adet işçiye ihtiyacım var. Ortaya direkt dişi aslan koyacağım. Dişi aslanın etrafına koyacağınız her dişi aslandan daha güçlü birim onu upgrade ediyor. Daha da güçlü savunmaya sahip olmasını sağlıyor. 20 altınımız var aslında. Aklını karıştırmak için sağa sola bir şeyler koyabiliriz. Ya da 80 80 160 20 income birikir mi? Birikmez. Aklını karıştırmaya oynayabiliriz. Buraya diş aslan koyacağız. Buraya şey koyacağız. Şöyle koyarsak sıkıntı çıkartmaz. Bak ya, salyangoz yollamış. Salyangoz çok aşırı mantıklı değil ama idare eder yani, hani tutmasını engellemek için. Bu zaten ultisini açınca buraya çok güzel takır takır tokatlayacak. Aynen öyle. Bizim adam da rahatlıkla tutar. Şimdi akrep delici vuruyor ve kendisi boss. Bizim atik defansa sahip %20 fazla hasar alacak. Onun için öne birime ihtiyacımız var. Ve öne gelecek birim özellikle tank olması lazım. Ve doğal defansa sahip olduğu için %15 daha az hasar yiyecek akrepten. Onun için şöyle yapabiliriz. Bir tane de şöyle koyacağım. Onun haricinde krala basarım.
Not enough material.
Umarım şunlara vuracak diye bir anda intikamcıya dönmez diye bakıyorum. Dediğim gibi bir anda intikamcıya döndü ama. Kralı kestiğimiz sürece sıkıntı yok. Maksimum 3 bilemedin 4 tane geçer. Tam ultiyi açmasına bağlı. Tamam, ultiyi açtı. Max 2 tane geçer buradan.
Hemen iki tane basalım.
Yes, my lord.
Bir tane deniz yılanı koyacağım arkaya. Ya da deniz yılanı koymaya da biliriz. Keçi ya da deniz yılanı koyarsak 190 birikir mi bir dahaki wave için? Biriktiririz.
Not enough material.
Income'dan da gelecek. 175. Tam. Bunu upgrade dersek 7. ve 8. wave'de çok sağlam hasar veriyor bu deniz yılanı. Direkt 7-8'i cepte sayabiliriz. Bizim adam proton taktiği yapıyor. Bir tık sıkıntı. Çünkü protonlar hızlıca şarjlanmazlarsa hiçbir işe yaramıyorlar. Özellikle hızlı da ön taraf düşerse sıkıntı yaşıyorlar. Şu an hepsinin buna vurması canımı yakabilir ama atik defansa sahip olduğu için bunlar darbe vuruyor. %20 az vurdukları için rahat bir şekilde tutabildim. Hemen income için şunu yolluyorum. Çünkü şunu upgrade'lemem lazım. 3 paraya ihtiyacım vardı. 3 de cebimde kaldı. Hemen bakalım ne yapmış adam. Kum porsuğu koymuş. Diğer adam. Bizimkinde kediyle çamur adam var. Buraya geçemez büyük ihtimal. Çünkü kedideki gizli defans büyüyü engelliyor. Şu an krala basalım.
Not enough material.
Bir acelemiz yok. Böyle olabildiğince erken safa, dediğim gibi erken safhada ne kadar işçi basarsanız o kadar iyi. Ama yani çok da sızdırmamanız gerekiyor ki parayı alabilirsiniz. Onu da aklınızda çıkartmayın. Şu an bu gizli defansa sahip olduğu için %15 ekstra hasar veriyoruz. Ama 8. wave'de atik defans olduğu için %20 ekstra hasar vereceğimiz için daha hızlı bitireceğiz.
Not enough material.
Şöyle hızlı bir şekilde kralı bufflamaya devam edelim. Tamam. Kralı yeterince buffladık. Ha, heal'ı da mı vereceğiz? Bizim adam heal'ı da verelim mantığını sezdi. 9. wave çok sıkıntı. Direkt bu birimi yok ediyor. Onun için muz yığını koyabiliriz ya da iki tane keçi atabiliriz. Hızlı bir şekilde bunun manasını doldurup kullanabilmek için. Yanlış hatırlamıyorsam iki tane vuruyor. Aynen. Çok hızlı bir şekilde temizlik yapıyor demek bu da.
Yes, my lord.
80-80 160 para lazım.
Çok sıkıntı olacak 9. wave. Ucu ucuna geçiyoruz. Bir tık korkmuyorum değil. Ya da bunu dişi aslana mı upgradelesem diyeceğim de. Çünkü burada da bu var. Bu olduğu için ekstradan şurada gördüğünüz gibi buff kazanıyor. 155 diyor. Şöyle yaparsak. Yok ya, bunu upgrade'lemek daha mantıklı. Şöyle yapalım. 9, 8, 175, 275 birikirse bir tane daha deniz yılanı upgrade'li koymak istiyorum. Çünkü 10. wave boss'una çok sağlam vuruyorlar. 252 delici hasar az değil. Direkt buna vuruyorlar. Kerem'e vuruyorlar. Kere'yi vurmaları biraz üzdü. Deniz yılanı da çok hızlı düşecek şimdi. 4 tane geçecek gibi buradan. Tamam, güzel. En azından 4 tane geçti. Biz bir yollama yapalım buraya bakalım. 10. wave. Buraya ne gidebilir? Şöyle bir tane gergedan atalım. Hasar buff versin. Bir tane de çirkin atacağım. İşçi bas diyor bizimki de. Çok güzel diyorsun da kral. Eksi 155'teyim. Öne bir tane muz yığını koymam lazım. Çünkü sağlam bir tankım yok. Bu idarelik bir tank. Ve adam biriktirdi. Biraz korkutucu bu. Gördüğünüz gibi çok sağlam vuruyorlar. Neredeyse eritiyorlar. Buna güvenmiş olsaydık şimdiden patates olacaktık. Aynen. Muz yığını %100 koyuyoruz. Burası geçirdi. Hadi geçer mi? Yok. Bir tane upgrade'li var orada sanırım. Aynen, upgrade'li var. Ne var burada? Direkt şöyle birazcık salyangoz spam yapacağım. Onun haricinde beceri arttırma alıp bunu öne koyacağım. Üstüne bir de buna beceri buff'ı verebilirim. Ya da yani buna vermem daha mantıklı ama hayatta kalamayabiliyor. Buna vereceğim ya. Şimdi keçilerle de bunu hayatta tutmak için buff'larda buna yükleneceğim. Buna vermem daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum.
Büyü vuran olmadığı için bir tane çirkin atacağım. Doğal defansa sahip. Birikirse bir tane de salyangoz gitsin. 17 birikebilir diye düşünüyorum. 19 garanti birikir de 20 birikir mi bilmiyorum. Aynen birikti. 2 eldir biriktiriyor. Çok sağlam girişecek gibi. Umarım 12'de saldırır. Muz yığınını upgrade etmek istiyorum. Burası sızdıracak. Ama burası sızdırmayacak. Güzel. Şunun bütün parasını kaybedecek şimdi. Öldüğü için manası yok olacak. Şunun sayesinde tutuyor burayı. Bakalım bakalım. Güzel. Sızdırdı. Buradan sağlam bir gold alabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bunu 420'yi upgrade diyebilirim ama upgrade dersem 13. wave'de direkt kafama vurur. Nasıl yapsak nasıl yapsak. Direkt bir tane topçu yolluyorum.
Do not falter.
Nasıl yapalım? Upgrade dedik ama şeyini açabilecek mi? Ultisini açabilecek mi? Asıl olayı o. 12. wave'de peygamber devleri delici vurduğu için Atiye %25, %20 daha fazla vuruyorlar. Şu an bir tık kumara giriyor yaptığımız ama bakalım. Umarım atmaz. Şöyle birazcık da spam yapalım.
Not enough material.
Yollama. Hadi be, yolladı. Çok kötü olacak, direkt dağıtacak bizi. Keşke muz ağacını upgrade deseydim. Bunu da upgrade dediğimiz için mana barı arttı. Ne kadar güçlenmiş olsa da mana barı arttığı için pasifini açamadı. Bizim adam da patladı. Çok sağlam hasar yiyeceğiz. Biz de vuracağız ama bu kadar sağlam vuramayacağız. Çünkü iki buffer'ı da hayatta. Biri hasar arttırıcı, biri de heal veren. Şu an tek telafimiz bütün kralımızın full olması. Ne kadar? 270, 270, 270, 540'a iki tane sağlam birim koyabiliriz. Şöyle güçlendirelim. Hem de bundan da buff gelsin. 100, 200, 300, 400, 8, 9 tane de işçi basalım. Şunun manası dolduktan sonra çok sağlam bir hasar vuruşu yapacak bu. Şunu 8 yapalım. 9 olursa şunu upgrade deriz.
Aslında 160 yollayabilirsem giderse şunu yollayacağım. Gitmezse de yapacak bir şey yok. Büyük ihtimal gitmeyecek. Çünkü çok arada fark var. Krala döndüler onlar da. 440 kazanmışız. 280 onlar kazanmış. Bakalım. O. Burayı çok güzel dövdük de şu bir daha ayağa kalkması biraz sıkıntıyı yaşattı. Şunları öldürebildiğimiz kadar öldürmek bizim işimize gelir ama manasızlara saldırdık. Şu ölürse çok güzel olur. Kazanacağı para sıfırlanacak. Bir tanesini iptal ediyorum. Bunu da keser çok rahat bir şekilde. Üstüne de ilerleyecek. 14. Wave büyü. Bizim adam sürekli o zımpırıktan yolluyor. DPS diye yolluyor büyük ihtimalle. Ben çok onu yollamaktan yana değilim. Birazcık biriktirelim. Bir dahaki wave boss wave. Boss wave'de sağlam bir saldırı yapabiliriz. Ya da 16'da da çok aşırı sağlam saldırıp bitirebiliriz ama benimkiyle dostumla anlaşamıyoruz. Onun için 15'te saldıracağım. Bu çünkü zırt pırt yollama yapacak. 7 taneyi de yolladı şaka gibi. Çok güzel. Healer arkada kalacak. Direkt infaz edecekler onu. Şu an bütün umudum hükümdarın manasını doldurmak. Keçilerin bütün olayı oydu. Hadi oğlum aç artık. Çok güzel. Sonunda açtı ama çok geç açtı. Şu an direkt yollamayı yapalım. Ne yollayalım, ne yollayalım, ne yollayalım. İki tane ogre yollayabiliriz. Çok sağlam olabilir. İki tane ogre yollayacağım. Direkt şu an hasara ihtiyacım var. Ekstra olarak bir tane de keşiş yollamayı düşünüyorum. Heal'ı sağlasınlar. 100 birikirse bir tane topçu atarım diyecektim. Topçunun parası da geldi. Onun haricinde ne yapabiliriz? Şöyle iki tane daha keçi atıp bunları da upgrade diyebiliriz. Şöyle bir tane daha atıp bunu da büyücüyü upgrade diyebiliriz. Dediğim gibi bütün olay bu hükümdarın ultisini açmak. Şunlar da mana kullandığı için birazcık manaya ortak oluyorlar. Onun için bir tık yavaş açılıyor ultisi. Zaten şuradan DPS hükümdarı gördüğünüz gibi yok ediyor DPS'te.
Hemen karşıya bakalım. Bu ogreler burayı bir tık olsun tutar. Güzel de hasar çıkartır. Çok güzel. Direkt ön yıkıldı. Arka zaten doğal defansa sahip olduğu için yok olacaklar. Neredeyse %100 geçirdi diyecektim. %100 geçirmiş. Ben tutarım burayı. Ultisini açmış. Hemen şuradan bir zarlayalım. Şöyle tanklarımızı öne geçirelim. Şunu çıkartalım. Şu an tanka ihtiyacımız var. Hasardan yana sıkıntımız yok. İşçi basabilirim. Bizim adam deli gibi işçi basıyor ama ben şu an işçi basmayacağım. Her ihtimale karşı defans oynamak istiyorum. Bizim adam ekonomi oynasın. Sıkıntı değil. Biz de arka çıkalım ona. Şu an darbe vuran gelecek. Darbe vuranlara atik delici hasar veren birim lazım. Bunu upgrade demek çok mantıksız. Onun için olabildiğince deniz ejderi koyup hasara yöneleceğim. Bir tane de işçi basalım. Para kaldı. Çok hızlı bir şekilde eritecekler. Darbe vurdukları için. Şu an şu ikisi hariç ekrandaki bir de şundan üç hariç her şey darbeden fazla hasar yiyor. Adam da zaten direkt hasar arttırıcı gergedan yollamış. Bizimkiler de az vurmuyorlar. Bu arada buraya da geçecek bu. Darbe vurduğu için ön safı direkt yarıldı. Bu da sırf denizcileri koyduğu için doğal defansa sahip. Bunlar da büyü DPS olduğu için full spam yapıyor. Burası biter. GG. Bizim adam sızırdı gördüğünüz gibi. Ben de elimden geldiğince yere oynadım. Çünkü bizim adam ekonomi kastı. Bense yere oynamam mantıklı olduğu için yere oynadım. Çünkü takım oyunu. Güzel bir şekilde winimizi aldık. Hemen şöyle oyun sonuna bakalım. Aynen. Hiçbir zaman sıkıntı yaşamamışız. Görevi de yaptığımız için puanımıza geldi. İkisi de altınmış. Bizim adam gümüş olarak başlamış. Şöyle bakalım, 7700 paramız var. Hemen mağazadan bir adet kart alalım.
Hello, hello.
Ver büyük yıldızlı bir şey. Yok, 3 yıldız verdi.
Very nice.
Dehşet şövalye. Güzel. Hemen loncamıza gidelim. İsterseniz davet istek yollayabilirsiniz. Hemen şuradan bağışımızı yapalım.
15 kişilik yerimiz açık. Duruma göre yerde açılabilir. 4'te 4 yaptık. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. 4 win 0 lose. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki dereceli maçlarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.